Toplantıdaki dalgınlığın neydi senin öyle? Allah'tan sonra iyi topladın ha.
Kusura bakma amca. Kazayı bir türlü aklımdan çıkartamıyorum. Olmuyor işte.
At kafandan şu kazayı oğlum. Bak Muzaffer avcumuzda artık. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Sorun yok. Geçti gitti.
Sibel, sende de internette sorun var mı? Ben 2 saattir giremiyorum.
Evet, bir sorun vardı da halloldu Zeynep Hanım. Halloldu da keşke hallolmasaydı. Şu habere takıldım interneti kontrol ederken.
Neymiş şu bakayım?
Yaşlı bir adama çarpmışlar. Sonrasında da kaçmışlar. Yazık adama. Yol ortasında öylece yatıyor.
Gece vardiyasında çalışmak üzere işe giden güvenlik görevlisi. Trafik kazasında feci şekilde can verdi.
Yazık adamcağıza ya. Bu yaşta gecenin köründe çalışıyormuş. Yemin ederim insan değil bunlar. Alo. Buyurun efendim. Hemen bakayım yerindeler. Bağlıyorum efendim.
Bu Zeynep'ten ses seda yok. Ortalarda da yok. Dün akşam ne yaptıysan, nasıl korkuttuysan kızı.
Vallahi neredeyse aklını kaçırıyordu amca. Bir görmen lazımdı. Zehir oldu o romantik gezileri ne zıkkımsa.
E hadi bir çayını içeriz artık.
Ayıpsın. Hemen. Sekreter meşgul. Ben çıkıp söyleyeyim. Çalışanlarla samimiyet önemli demiştin değil mi?
Aferin, unutmamışsın. Aferin sana.
Sibel Hanım. Bize iki çay.
Tamam Kartal Bey.
Demli olsun. Zeynep Hanım, iyi misiniz? Ortalıkta yoktunuz, çıktınız sandım. Tatil pek yaramamış galiba. Orman havası iyi gelmemiş.
Orman havası?
Evet.
Sen nereden biliyorsun ormanda olduğumuzu?
Nereden? Ne bileyim, tahmin ettim.
Oteldeki sendin değil mi?
Allah'ım ya. <laughs>
Sendin oteldeki, biliyorum.
Ya Zeynep Hanım. Hani bu insanlar doğayla iç içe olunca strese iyi geliyor ya. Size pek yaramıyor galiba ya. Bakın şimdiden uyarayım, rica ederim. Böyle krize girip agresifleşmeyin, tamam mı? Lütfen.
Düş yakamızdan artık. Ya bizim peşimizi bırak artık. Biz senin yüzünden kaza yaptık, kaza. Çek git hayatımızdan artık ya.
Kaza mı? Ne kazası?
Zeynep?
Ne oluyor burada?
Vallahi güzel güzel konuşuyorduk Onur'um. Zeynep Hanım yine tersinden kalktı galiba.
Kartal Bey, siz meseleye karışmayın lütfen.
<laughs> Hay Allah'ım, kabak yine bana patladı ya. Bu nasıl oluyor ben anlamıyorum ki arkadaş. Hem ne kazası ya? Zeynep Hanım az önce kaza geçirdik dedi. Geçmiş olsun ya. Hayırdır?
Onur. Onur adam ölmüş.
Zeynep Hanım, biz odaya geçelim. Herkes işinin başına hadi. Hadi!
Şu habere bir de ben bakayım ya.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.